Bu yıl kırk sekizincisi düzenlenecek Altın Kelebek Ödülleri daha yapılmadan gündeme gelmeye devam ediyor. Daha önce Altın Kelebek almak için can atan birçok ünlü isim, ödül törenini adaletli bulmadıkları için birer birer yer aldıkları kategorilerden, gösterildiği adaylıklardan çekilmeye başladı. İşte Altın Kelebek Ödüllerinden adaylığını çeken ünlüler. Ceylan Ertem, Armağan Çağlayan, Şanışer, Doğan Duru, Işın Karaca, Vahide Perçin, Yeşim Salkım, Güvenç Dağüstün, Işıl Yücesoy, Aslı Şafak, Candaş Tolga Işık, Özlem Türkad, Sabahat Akkiraz. Sanatçılar, Hürriyet Gazetesi'nin düzenlediği Altın Kelebek yarışmasında adaylık sisteminin adil olmadığına inandıklarını belirttiler. Hiçbir şey gizli kalmasın diyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.